Gemi Mühendisleri Odası tarafından Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Beşiktaş Yerleşkesi Oditoryum Konferans Salonu'nda ikinci Uluslararası Gemi ve Deniz Teknolojisi Kongresi düzenleniyor. Yeşil ve Akıllı Denizcilik Endüstrisi temasıyla on altı on yedi Eylül tarihlerinde düzenlenecek kongrenin açılışı on altı Eylül Perşembe günü Gemi Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Salih Bostancı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
iki bin on altı itibariyle birinci Uluslararası e, Kongremizi düzenledik. Bugün de ikincisinin açılışını yapacağız. Kongrenin şöyle bir önemi var. Denizcilik camiasına e, gemi ve e, gemi inşaatı ve e, denizcilik tarafında bilimsel büyümeye katkı sağlıyor. Bundaki amaç e, akademisyenlerle sektörü bir araya getirmek. İşte e, çağımızın bu seneki e, ana temamız e, yeşil ve akıllı e, deniz endüstrisi üzerine. E, çağımızda bizi bunlar bekliyor. Denizcilik sektörünün buna adaptasyonu için buralarda bildiriler sunulması ve bu adaptasyondaki sorunları çözüm önerileri aranması bekleniyor. Amacımız bu. E, çok da verimli oldu. Pandemiye rağmen yetmiş dokuz tane bildiri geldi. E, yurt dışından katılımcılar olacak. E, bugün açılıştan sonra e, oturumlarımız başlıyor. Hibrit bir e, kongre düzeni aldık. E, yetmiş dokuz bildiriyi yüz doksan dört katılımcı sunacaklar. Ayrı ayrı odalarda e, isteyen e, katılabilecek. Sektörümüze çok faydalı olacağını düşünüyoruz.
İkinci Uluslararası Gemi ve Deniz Teknolojisi Kongresi'nin açılışına İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır ve Yönetim Kurulu üyesi Başaran Bayrak da katıldı.
Bu teknolojik gelişmeleri takip edip yenilikleri öğrenmek biz uygulayıcılar olarak çok önemli. Bunları çünkü öğrenirsek, bilirsek, anlarsak, anlatırsak ancak önümüzdeki fırsatları ve tehditleri değerlendirebiliriz. Bu anlamda bu kongre ve benzerleri çok önemli. Bunları yakından takip etmek hepimizin vazifesi olmalı, ilgi olmalı, bilgi olmalı ve üyelerimizi bu anlamda tedbirler yönünde uyarmalıyız. Bu anlamda faydalı bir kongre olacağını düşünüyorum.
Deniz Teknolojileri Kongresi, Gemi Mühendisleri Odası ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nin birlikte organize ettikleri bu güzel organizasyonda Deniz Ticaret Odası olarak bulunmaktan büyük bir keyif duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Deniz teknolojileri hızla gelişen ve değişen dünyada mutlaka mutlaka e, sektörce yakından takip edilmesi gereken, özellikle bu yeşil mutabakat çerçevesinde e, yeni makineler, yeni Teknolojilerin hızla hayata sokulacağı bir dönemde e, sektör olarak buna kayıtsız kalamayız ve bunun içerisinde olmak durumundayız. Bu amaçla e, katkı vermeye geldik. Başarılı bir kongre olacağından eminim.
Konuşmaların ardından ilk oturumda Lizbon Üniversitesi'nden Profesör Doktor Carlos Gouveia Soares ve Profesör Doktor Mehmet Atlar uzaktan erişimle kongreye bağlanarak denizcilik sektöründeki güncel ve gelecekteki konularla ilgili sunum yaparak bilgi verdiler. İkinci Uluslararası Gemi ve Deniz Teknolojisi Kongresi on yedi Eylül Cuma günü de sektör uzmanları ve akademisyenlerin bilimsel bildiri ve sunumlarıyla devam edecek.